Gecenin karanlığında işe giden biz. Bu saatte çıkıp o işte emek veren biz. Kesinlikle bütün o iş yerindeki sermayenin dönmesini sağlayan biz. Ama maaşımızı hangi bankaya alacağımızı seçemiyoruz. Neden? Çünkü iş ve yerleri promosyon alıyor. Promosyon söyleyemedim. İş yerleri promosyon alıyor diye biz istediğimiz bankaya ödeme alamıyoruz. Onların istediği banka, anlaşmalı olduğu bankaya promosyon maaşları alabiliyoruz. Ama baskı yiyen biziz. Mobbinge uğrayan biziz. Çalışan da biziz. Her şeyi yapan biziz. Promosyonu alan patronlar. Haram zıkkım olsun, ne diyeyim? Haram zıkkım olsun.